Büyük patlamaydı. Motor önce patladı, sonra öbürü patladı.
İstanbul Sütlüce'de sabahın sessizliğini büyük bir patlama bozdu.
İçeride gümledi. Kahvaltı yapıyordum. Bir anda ses gelince e, dışarı çıktık, baktık ki patlama var.
Teröristler tarafından bir motosikletin üzerine konulan bomba Çevik Kuvvet minibüsünün geçişi sırasında patlatıldı.
Bir anda toz duman karıştı. Sanki deprem oldu gibi bir şey geldi, yani ses geldi.
Patlama sonrası ortalık savaş alanına döndü. Saldırının hedefi olan polis minibüsü kısmen kullanılamaz hale gelirken çevredeki bazı araçlar da zarar gördü. Patlamanın şiddetiyle çevredeki bazı evlerin camları da kırıldı. Sütlücelilerin yüreğini ağzına getiren patlamada ölen olmazken on beş polisle bir sivil vatandaş yaralandı. Yaralılar ambulanslarla çevre hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Patlama sonrası olay yerinde inceleme yapan İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın, patlamaya uzaktan kumandalı patlayıcının neden olduğunu söyledi.
yirmi bir polisimizin içinde olduğu çevik kuvvetin görev aracı geçerken uzaktan kumandayla patlatılmış görünüyor.
Çapkın daha sonra Ok Meydanı Araştırma Hastanesi'ne giderek saldırıda yaralananları ziyaret etti.
Yani hastaneye başvuranların tümünün sayısı o. on beş, bir de sivil vatandaşımız var, on altı.
on altı.
Evet.
Durumları nasıl efendim?
Hepsi iyi, ayakta tedavi, yani e, hayat tehlikesi olan yok çok şükür.
Peki saldırıyı hangi terör örgütü gerçekleştirdi? İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu saldırıyı üstlenen olmadığını açıkladı.
Şu ana kadar saldırıyı üstlenen bir açıklama olmadı herhangi bir örgüt tarafından.
Vali Mutlu, saldırının hedefinde A K P İl Başkanlığı ile MÜSİAD Merkez Binası vardı iddialarını da yalanladı.
Tabii olay doğrudan doğruya emniyet güçlerimize karşı yapılmış olan bir saldırı. Oradan geçmekte olan emniyet birimimizin kendilerine göre yapılmış olan hesaplamalarına göre en uygun yer olarak değerlendirdikleri bir alan olduğunu görüyoruz. Ne sivil toplum kuruluşu olan MÜSİAD'la ne de parti binasıyla asla ilgisi olmayan bir patlama.
Sütlüce'deki patlama Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın da gündemindeydi.
Bu saldırıyı gerçekleştiren caniler şunu iyi bilmelidirler ki emellerine hiçbir zaman ulaşamayacaktır. Bu ülkenin istikrarına...